Merhaba arkadaşlar. Bugün Tinkercad ile ilgili kısa bir eğitim yapacağız. Tinkercad'e nasıl üye olabilirsiniz, neler yapabilirsiniz basitçe bugün anlatacağım. Tinkercad nedir? İlk önce ondan başlayalım. Tinkercad e, bir e, üç boyutlu tasarım yaparken kullanılan araçtır aslında. E, kullanımı kolaydır. E, tarayıcı üzerinden çalıştığı için çok fazla RAM kullanmaz. Bu da bizim işimizi rahatlatır açıkçası. İndirmediğiniz için her yerden e, ulaşabilirsiniz web tarayıcılar üzerinden. E, eğitim ve öğretimde sınıflarda üç boyutlu tasarım programı olarak kullanılmaktadır. Robotik kodlama derslerinde yardımcı olarak kullanılmaktadır. Ücretli ve ücretsiz versiyonları vardır ama biz size şu an e, ücretsiz kısmını göstereceğiz. İlk başta bir üyelik kısmını halledelim. Bugün derste de çok sormuştunuz zaten. İlk başta arkadaşlar Tinkercad olarak yazıyorsunuz. Ee, yazdıktan sonra ilk çıkan sayfada zaten başta geliyor. Buna basıyoruz. Şimdi buradan eğer üyeliğiniz varsa giriş yap kısmından girersiniz. Yoksa kaydol kısmına basacaksınız. Buradan kişisel hesap oluştur diyerek üyeliğinizi tamamlayacaksınız. Burada mümkünse e, velilerinizin mail adresleriyle kaydolursanız eğer sizin için sıkıntı olmaz. Çünkü on üç yaş altındakilere veli onayı istiyor zaten. E, ister o şekilde kaydolun. E, buradan e-postayla kaydol deyip e, yaşınızı girdikten sonra on üç yaş altı için velilerinize bir onay e-postası gider. Onu velileriniz onayladıktan sonra kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir Google hesabınızın olması işinizi e, kolaylaştıracaktır. Kolaylıkla üye olabilirsiniz. Bu konuda sıkıntımız yok. Ben daha öncesinden giriş yaptığım, kaydolduğum için kendiminkini açıyorum şu an. Bu öğretmen sayfası sizde bu şekilde görünmeyebilir ama aşağı yukarı aynı olacak zaten. Şimdi arkadaşlar buraya basacağız. Burada yeni tasarım kısmı gelecek. Yeni tasarımda üç tane seçeneğimiz var. Kod blokları, devre, üç D tasarım. Devre kısmı bizim robotik kodlama derslerinde kullandığımız kısım. Burada Arduino, Microbit gibi e, robotik kodlamada kullandığımız araçların bileşenleri var aslında. Daha sonra bu kısımda kod blokları, mBlock, Scratch gibi e, bloklarla çalışan uygulamalara benziyor. Burası da yine burasıyla da e, kodlama işlemleri yapabiliyoruz. Ama biz bugün ve daha sonrası için üç D tasarımı kullanacağız zaten. üç D tasarıma basıyorum. Bastıktan sonra sahnem geliyor. Bu şekilde arkadaşlar sahnemiz geldi.
Şimdi ben bunu birazcık küçülteyim. Arkadaşlar sahnemizi e, büyütme küçültme için farenizin ortasında bulunan bu e, bir yuvarlak var ya, onu e, çevirdiğiniz zaman böyle sahnenizi büyütüp küçültebiliyorsunuz. Buradan artıdan büyütüp eksiden küçültebiliyorsunuz. Bu kısım bize hani normal default kısmına, ana ekran görünümüne getiriyor. Bu kısım e, eğer bir obje koyduysanız onu oda, ona odaklanmamızı sağlıyor açıkçası. Bu kısım düzleştiriyor görüntüyü. Şöyle birazcık küçülteyim. Şöyle küçülttüğüm zaman göreceksiniz. Ee, bu kısım düzleştiriyor. Tekrar bastığımızda yine bu düz çalışma düzlemimizi az önceki pozisyonuna geri getirdi. Şuradan arkadaşlar çalışma düzleminizi istediğiniz gibi döndürebiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda sadece burasıyla değil, kontrol tuşuna basılı tuttuğunuzda fareyle de yapabiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Şu şekilde tekrar eski haline getiriyorum. Şimdi burada Grand Bojo yazmış. Bu aslında rastgele veriliyor isimleri. Siz buraya ilk önce projenize bir isim vererek başlayabilirsiniz. Bu şekilde isim verdim. Şimdi arkadaşlar buraya bir şekil koyayım. Şurayı göstermek istiyorum. Buraya şekil koyduktan sonra e, bir bakayım nasıl görünüyormuş. Bunlar farklı ortamlardaki görünümleri. Simlab'da nasıl gözüküyor mesela? Bu şekilde gözüküyor. Bu e, yanına bastığım zaman bloklar olarak bu şekilde gözüküyor. Burada da Lego gibi gözüküyor şu şekilde. Farklı farklı çalışma alanlarımız var. Şöyle. Sahnemizin ayarlarını şuradan yapabiliyorsunuz. Çalışma alanının ölçülerini. Normalde varsayılan olarak milimetre geliyor ama siz eğer inç ya da tuğla olarak değiştirmek istiyorsanız zamanla onları da ayarlayabilirsiniz. Burada default olarak, yani ön tanımlı olarak gelen şey aslında iki yüz iki yüz. Ben bunu dört yüz yaptım. Biraz büyüttüm. Şöyle göstereyim. iki yüz iki yüz normalde bu. Ayarları kapatıyorum şu şekilde ama çalışmanıza farklı farklı objeler eklediğinizde birazcık daha büyük bir alana ihtiyaç duyabilirsiniz. O zaman da bu ayarlar kısmından gelip halledebilirsiniz. Mesela diyelim ki ben bunu ekledim. Bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum kendime. Daha sonra unutmamak için üzerine küçük bir not yazmak istiyorum. Şurada bu not işaretine gelip üzerine tıklarsanız kırmızı küp dedim mesela. Bu şekilde bunu buraya not etmiş oldum. Buradan bunu kapatıp açabiliyorum. Yani şu an e, buna hani bunu yazmasak da olur. Tek bu var zaten ekranda ama karmaşık bir çalışma yaptığınızı varsayalım. Orada önemli bir not e, etmeniz gereken bir durum olabilir. O zaman buradan basarak e, notunuzu yazabiliyorsunuz. Sonra buradan da kaldırabiliyorsunuz.
Daha sonrasında e, başka neyi göstereyim? Şimdi bunu arkadaşlar diyelim ki büyütmek istiyorsunuz. Şöyle buradan tutarak çekip büyütebiliyorsunuz. Şu kısımda uzunluğunu, genişliğini, yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yarı çapını değiştirerek bu şeklimizi çok daha farklı görebiliyoruz açıkçası. Şöyle mesela ön diyeyim. Buradan tam yandan görünüşünü görelim. Şu şekilde. Yükseklik dediğimde neresi nasıl büyüyor göreceksiniz. Şu şekilde büyütmüş oluyorum. Ee, üstten görünümü bu şekilde. Ee, önden görünümü bu şekilde. Objelerimizi istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz. Bunu boyutlarını ayarlayabiliyoruz. Diyelim ki bu uzunluğunu şurasını değiştirmek istiyorsunuz. Burada zaten yanına geldiğiniz zaman size boyutlar geliyor. Tıkladığınız zaman üzerine. Şu an şurası. Bunu değiştirebilirim. Mesela burayı altmış yapayım. Şu şekilde. altmış oldu. Bakın burası genişledi. Buradan tutup çevirebiliyorsunuz şeklinizi. Şu şekilde istediğiniz açıya kadar döndürebiliyorsunuz. Ee, şöyle bu şekilde gözüksün. Dediğim gibi. Buradan renklerini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz renge çevirebilirsiniz. Eğer bunun e, kıpırdamamasını istiyorsanız, hareket etmemesini istiyorsanız buradan kilitleyebilirsiniz. Bu noktadan sonra artık e, küçültüp büyütmüyorum. Bu şekilde kalıyor. Böyle hmm, bu şekilde. Diyelim ki ben bundan farklı bir şey yapacağım. Yani bu birkaç şekli birleştirip yeni bir obje ortaya çıkarmak istiyorum. Ondan önce şunu göstereyim. Bu şekli çoğaltmak istiyorum. Örneğin ilk önce şuraya basabilirsiniz. Hani ilk seçeneğiniz bu olabilir. Buradan bastığınızda aynısını bir tane daha oluşturmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda kontrol D yaparsanız da aynısından bir tane daha oluşturmuş oluyorsunuz. Ve alt tuşuna basılı tutup alt tuşuna basılı tutup çektiğinizde farenin sol tuşuyla yine bir tane daha oluşturmuş oluyorsunuz. Yaptığınız çalışmaları geri almak istediğinizde kontrol Z tuşu geri tuşu olarak çalışıyor. Silmek istediğinizde üzerine seçip del'e bastığınız zaman silebiliyorsunuz. Geri alabilirsiniz bu şekilde buradan da buradan ileri alabilirsiniz. Ee, normalde kullandığımız e, kısa yol tuşları burada da çalışıyor. Bilginiz olsun.
Bunu aldım. Mesela sileyim bir saniye. Bunu aldım. Buna odaklamak istiyorum. Yani bununla çalışacağım. Bu şekilde buna bastığınız zaman direkt şeklinize odaklanıyorsunuz. Şu kısım arkadaşlar bizim e, ön kısmını alayım daha rahat görün. Şimdi bastığım zaman şu gördüğünüz üçgenle ben bunu düzlemden uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorum. Bu şekilde hareket ettirerek bunu şimdi oturtalım böyle. Diyelim ki ben bunda farklı bir şekil oluşturmak istiyorum. Alıyorum. Diyelim ki zaten şurada göreceksiniz farklı şekillerimiz var iki tane. Diğerleri böyle renkliyken bu iki tane renksiz var burada. Bunları arkadaşlar biz ne amaçla kullanıyoruz? Şimdi göstereceğim. Özellikle bunu güzel öğrenmenizi istiyorum ki sonrasında e, yapacağımız çalışmalarda bu bizim için önemli bir faktör. Burası bunu yapabiliyor olmanız gerekiyor. Şöyle ön kısmından bakıyorum. E, yüksekliğini ayarlıyorum. Aynı olması gerekiyor. Arkadaşlar bunu alıp mesela bunun orta kısmına getireceğim. Tamam mı? Birazcık daha büyüteyim şöyle. Tam olsun. Şimdi şöyle üstten bakalım. Geldim. Birazcık daha büyütsem olacak sanki. Şöyle. Çünkü aşağıda kalıyor. Hı, şu şekilde. Üste geldim. Şimdi burada arkadaşlar ben burada bir delik oluşmasını istiyorum. Diyelim ki üç boyutlu e, yazıcıdan bir tane kendime anahtarlık basmak istiyorum. Farklı bir şey yapacağım. Birkaç tane özgün şekil oluşturmak istiyorum. Bu şekilde seçtim. Buna bastım. Bastıktan sonra bakın tam seçememişim sanırım. Şu şekilde oldu. Şöyle normalde biraz daha büyük büyütmem gerekiyor galiba. Önden bakalım. Şöyle. Şimdi seçiyorum. Şu şekilde. Şimdi oldu. Şurayı seçerken tam seçememişim ama sıkıntı değil. Ee, boyutunu ayarladığım zaman şöyle bakıyoruz. Bir tane daha ekleyeyim. Mesela bu kare küp şeklini alıyorum. Seçtim. Şöyle büyüttüm. Bunun kenarında böyle bir oyuk olmasını istiyorum. Geldim bunu aldım. Ee, pardon. Bunu değil. Bunu alacağım. Aldım. Şöyle yanına getiriyorum. Şöyle yanına getiriyorum. Bunu bir önden göreyim. Aynı yerdeler mi? Şöyle getiriyorum arkadaşlar. Boyları aynı çünkü. Getirdim. Üstten de bakıyorum. Hemen hemen istediğim şeyde şu kısma geldim. Şöyle. Seçtim.
Bakın istediğim gibi burada bir oyuk oluşturdum. Yani birden fazla şekli seçip gruplandırarak bizler bunları e, daha özgün, kendimiz ihtiyacımıza göre şekil oluşturabiliyoruz. Bir ev yaparken ortasında pencere falan açmamız gerektiğinde, kapı açmamız gerektiğinde bunları kullanabiliyoruz. Bu önemli bizim için. Bunları bir tekrar edelim. Anlamadığınız yer olursa yine tekrar gösteririz zaten. Şimdi de şu text kısmını göstereyim. Text kısmı yazı kısmı. Yazı kısmında da aynı şeyi yapacağım aslında. Yazı kısmında arkadaşlar buraya geliyorum. Mesela projemizin adını yazayım. Dream. Dream yazdım. Şöyle. Bunu üstten göreyim şu şekilde. Ee, şimdi arkadaşlar bunu yazdıktan sonra mesela yüksekliğini vesairesini buradan ayarlayabiliyorsunuz yazınızın. Şimdi ben bunu bir şeklin üzerine getirmek istesem. Bunu alayım. Buraya yerleştireyim. Büyüteyim şöyle. Tam üzerine gelmesini istiyorum. Çünkü boyutu o yüzden benim için önemli. Şöyle yaptık. Rengini değiştirelim. Aynı renk olmasın. Hmm, rengi diyelim ki beyaz olsun ya da rengi siyah olsun. Bunu alıyorum arkadaşlar. Üzerine getireceğim. Tamam mı? Şimdi ee, şöyle bir önden görünümü. Bunu alıyorum. Bu şekilde getiriyorum. Ayarlayacağız şimdi. Bunu biraz daha büyütebilirim. Tam otursun. Şöyle tamamdır. Bunu da şöyle arkadaşlar tam içine doğru getiriyorum. Biraz daha büyütebilirim hatta. Bakın şurası. Şu kısım. Ee, şöyle biraz daha büyütsem tam gelse. Çünkü o biraz daha mesafesi var. Şöyle tamam, şimdi oldu. Bunu delik olarak seçeceğim. Sonra buradan tutup, tutup biraz daha bu tarafa doğru çekip hatta böyle tutup içine doğru yerleştireceğim.
Önden bakalım. Üstten bakalım. Şöyle. Şu kısmı birazcık daha büyütmemiz gerekiyor. Bu kısmını böyle büyüteyim. Tamam herhalde şimdi. Şöyle yapalım. Burayı da böyle yapalım. Tamam. Bu noktadan sonra artık ikisini seçip şöyle gruplandırırsak bakın bunu içerisine yerleştirmiş olduk. Yani artık oyuk olarak gözüküyor bu şekilde. Burayı, bu kısmı şöyle bakalım. Yani gayet düzgün oturmuş oldu. Üç boyutlu yazıcıdan çıkartmak istediğimizde bazı şeylere hani kendimize özel tasarım yapmak istediğimizde bunları kullanabiliriz. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten bu kısma kadar halledebilirseniz diğer göstereceğimiz yerlerde rahat edeceksiniz. Ee, şunu göstereyim. Ortak çalışmak istediğinizde bunlar üzerinde. Buradan arkadaşlar yeni bağlantı oluştur diyerek bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bunu artık bu noktadan sonra çalışmayı ortak yürütüyor olursunuz. Daha sonrasında eğer bunu dışa aktar derken e, buradaki işte mesela O B J olarak kaydedebilirsiniz bunu. İzin veriyorum ve indirmiş oluyorum. Bu çalışmayı artık üç boyutlu yazıcıdan çıkartabilirim. Gönder diyerek çalışmanızı, çalışmanızın resmini gönderebilirsiniz. üç Google sınıfta eğer sınıfınız varsa paylaşabilirsiniz. Ee, ya da buradan tasarımınızın bağlantısını başka arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Öğretmenlerinize gönderebilirsiniz. Burada birçok farklı e, platformla aslında zaten bağlantısı var. Bunları da kullanabiliyoruz. Ama bizim için şu an e, şu dışa aktar kısmından buradakilerden ihtiyacınıza göre hangisi ise bunları seçip indirmeniz ya da bağlantıyı arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize göndermeniz yeterli olacaktır. Bugünlük bu kadar diyelim. Diğer dersin çalışmalarını da size yine bu şekilde ekran kaydı alarak yine göstereceğiz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kendiniz denemeden, kurcalamadan öğrenemezsiniz. Ee, kolay gelsin hepinize.